Herkese merhabalar. What Would Arzum Hanım Do'ya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Evet sevgili dostlar, bu hafta yine bir Türk dizisiyle devam edeceğiz. Üstelik yeni gösterime giren bir diziyle devam edeceğiz. Kıskanmak. İsmi bir türlü belli olamayan Fox, eski Fox T V, şimdi Now T V'de yayınlanmaya başladı Kıskanmak. Başrollerinde Özgü Namal, Selahattin Paşalı ve Mehmet Günsur oynuyor ve Hafsanur Sancaktutan oynuyor. Enteresan bir iş. Nahid Sırrı Örik'in ilk kez bin dokuz yüz kırk altı yılında basılan ilk romanı Kıskanmak. Fransız edebiyatından Gustave Flaubert, Balzac, Stendhal gibi yazarların romanlarına benzeterek yazmaya çalışmış bunu Örik. Normalde roman Seniha'nın kıskançlığı üzerine kurulu. Ancak dizi Seniha hariç herkesin kıskançlığı üzerine kurulu. Normalde romanda Seniha kırk yaş civarında hiç evlenmemiş çirkin bir kadın. Ailesi abinin ihtiyaçlarına öncelik vermiş, abisini yurt dışında okutmuş. Seniha'yı ihmal etmiş, hatta çeyiz masrafı çıkar diye düşünüp evlenme tekliflerini bile geri çevirmişler. Seniha'nın annesiyle babası ölüyor ve Seniha İstanbul'a dönmüş olan abisiyle yaşamak zorunda kalıyor. Abisinin adı Halit. Halit İstanbul'da iş bulamıyor. Seniha ile birlikte Ankara'ya gidiyorlar. Halit orada Mükerrem diye genç bir kızla evleniyor. Seniha önce Mükerrem'e iyi davranıyor ama sonra abisinden intikam almak için Mükerrem'i kullanmaya başlıyor. Seniha bir süre sonra Mükerrem'in abisi Halit'i Nüzhet diye bir gençle aldattığını öğreniyor. Bu fırsatı kullanıyor ve durumu abisine anlatıyor. Ortalık birbirine giriyor. Bu kitap roman olarak basılmadan önce bin dokuz yüz otuz yedi yılında Kıskançlık adıyla Tan gazetesinde tefrika ediliyor. Daha önce size anlatmıştım. Tefrika bölüm bölüm yayınlanması demek bir hikayenin. İlk kez de bin dokuz yüz kırk altı yılında yayınlanıyor. Uzun yıllar hani Türk Edebiyatı'nın klasik eserleri arasında da yer alıyor aslında. Ardından iki bin dokuz yılında Zeki Demirkubuz aynı isimle filme çekiyor bu kitabı. Seniha'yı Nergis Öztürk canlandırıyor. Halit'i Serhat Tutumluer, Mükerrem'i Berrak Tüzünataç. Nüzhet rolünde de Bora Cengiz yer alıyor. kırk altıncı Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Nergis Öztürk bu filmle Altın Portakal alıyor en iyi oyuncu dalında. Altın Koza'da da en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor. Aynı zamanda en iyi görüntü yönetmeni, en iyi sanat yönetmeni ödülünü de alıyor film. kırk ikinci SİYAD ödüllerinde yine en iyi kadın oyuncu ve en iyi sanat yönetmeni dalında aday gösteriliyor film. üçüncü Yeşilçam ödüllerinde de yine en iyi kadın oyuncu, en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında aday gösteriliyor. Yine on beşinci Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde de aday gösteriliyor. Ama Nergis Öztürk'ün bu filmde aldığı Altın Portakal Efsane olmasını sağlıyor Nergis Öztürk'ün bir oyuncu olarak. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu bu arada Nergis Öztürk. Ve Berrak da enteresan bir Mükerrem açıkçası. Çok farklı bir tonu var bir kere Kıskanmak filminin. Tamamen bir sanat filmi. Konusu da farklı bu arada. Kitaptan bir gıdım farklı. Temelde aynı, bir gıdım farklı. Seniha ile Halit anne ve babasını kaybetmiş iki kardeş filmde de. İkisi de kırklı yaşlarında. Halit kendisinden küçük olan otuzlu yaşlarındaki Mükerrem'le evli. Üçü İstanbul'da yaşarken bir iş vesilesiyle Zonguldak'a gidiyorlar. Mühendis çünkü Halit filmde. Filmde Seniha Mükerrem'in güzelliğini, gençliğini, çekiciliğini kıskanıyor. Çünkü çok çirkin Seniha. Ve bu arada Nergis Öztürk de çok güzel bir kadın. Özgü Namal da çok güzel bir kadın. Bunları da konuşacağız. İkisini de çirkinleştirmek için her şeyi yapmışlar. <laughs> Ama yani Nergis Öztürk'e filmde yapılan makyajı görmeniz lazım ya. Böyle bir şey yok. Hani böyle yıl sonu müsameresinde böyle bir makyaj yapmazsınız ve ödül aldı bu kadın o korkunç makyaja rağmen. Bence bu arada prodüksiyonu çok kötü Kıskanmak filminin. Berbat bir prodüksiyonu var. Yani Zeki Demirkubuz sabahtan akşama kadar Nuri Bilge ile kavga edebilir ama çektiği en kötü filmlerden biri olabilir. Filmdeki tek iyi şey Nergis Öztürk. İyi bir uyarlama mı onu da tartışırız ama şeyi var filmin. Bir duygu yaratıyor yani. Bir sanat eserine baktığınızı o daha önce de anlatmıştım size. It moved me diyor Amerikalılar buna. Hani bir sanat eserine baktığınızda o sizi böyle içinizde bir yerden bir yere bir şey hareket ettiriyor olması lazım. Tabii ki bu filmde o var. Ama hani seyirlik olarak baktığınız bir şey olarak estetik bir film değil asla. Neyse devam edeyim filmi anlatmaya. Mükerrem mutsuz evliliğini sürerken Cumhuriyet Balosu'nda yirmili yaşlarında yakışıklı, zengin ve çapkın bir genç olan Nüzhet'le tanışıyor. Ve aralarında bir ilişki başlıyor. Mükerrem çoğu zaman Nüzhet'in konağına, bazı zamanlarda balıkçı barınağına gidiyor Nüzhet'le yatmak için. Ve bu haber bütün Zonguldak'ta yayılıyor. En son Nüzhet'in annesi inanılmaz kıskanç bir kadın. Yani Kıskanmak dizisindeki anne figürüyle aynı kıskançlıkta. Filmdeki Nüzhet'le Halit'i biraz karıştırmışlar. Neyse en son gidiyor annesi konuşuyor Seniha'yla. Diyor ki bu görümcene sahip çık, bu iş böyle olmaz diyor. Seniha Mükerrem'in yüzüne Nüzhet'le olan ilişkilerini inanılmaz onaylıyor görünüyor ama gidiyor abisine anlatıyor olayları ve ikisini basması için nerede buluştuklarını falan söylüyor. Neyse günün sonunda Halit Nüzhet'i öldürüyor ve hapse giriyor. Mükerrem basıp gidiyor. Hatta Seniha'ya diyor ki sen de gel benimle. Bilmiyor çünkü Seniha'nın kendisini ele verdiğini. Hani vermiş olsa bile zaten Mükerrem kendini çok suçlu ve berbat hissettiği için, kocasını aldattığı için Seniha da reddediyor Mükerrem'le gitmeyi İstanbul'a. Sonra Seniha öğretmen oluyor. Zonguldak'ta kalıyor. Sonra Amasra'ya gidiyor bir süre, orada yaşıyor. Abisi hapisten çıktığında da bunların da gene bir hanları, hamamları, üç beş parça aileden kalma evleri, bir şeyleri var. Onun satışı için buluşuyorlar ve abisi suratına tükürüyor Seniha'nın. Yani Seniha korkunç bir karakter burada. Sebepsiz yere abisinden nefret ediyor gibi bir hikaye var. Filmde de aslında kitapta da biraz öyle. Ama gelelim uzun süre sonra bana bir Türk dizisi izleten Kıskanmak dizisine. Bambaşka bir setup kurmuşlar. Gerçek olan hiçbir tarafı yok. Dünyanın en absürt olayları oluyor dizinin içinde. Öncelikle bu bilgilerin hepsini sizle paylaşayım ki izlemeye başladıktan sonra bana demeyin bu ne böyle diye. Kesinlikle saçma sapan zilyon tane şey var ama izliyoruz. Neden izliyoruz? Çok temel bir şey söyleyeyim size. Özgü Namal'ı izlemek istiyormuşuz hepimiz. Gerçi daha önce Kızıl Goncalar'la geri dönmüştü iki sene önce Özgü Namal. Ama hani o daha niş bir işti. Daha muhafazakar kesimden bir karakteri canlandırıyordu. Özgü Namal'ın gerçekten geri döndüğünü görüyoruz. Mehmet Günsur o kadar iyi oynuyor ki kötü adamı. Hayatta böyle en sempati duyduğum üç beş tane oyuncudan bir tanesi olabilir Mehmet Günsur. Bence herkes için de öyle. İzlerken şunu düşündüm. Yazarı Yılmaz Şahin, yönetmeni Nadim Güç bu arada dizinin. İzlerken şunu düşünüyorum her seferinde, her Mehmet Günsur'un sahnesi olduğunda Halit rolünde. Yani bizi Mehmet Günsur'dan nefret ettirmeye ne hakkınız var sizin dedirtiyor. İnanılmaz iyi oynuyor. Korkunç, kalbi artık kinden, nefretten, kıskançlıktan taş tutmuş narsist adamı inanılmaz oynuyor. Selahattin Paşalı Nüzhet rolünde böyle her saniye şaşırtıyor. Nusret'in o saf bir tarafı var, yılan bir tarafı var. Nüzhet inanılmaz kompleks bir karakter bu dizide. En iyi kurgulanmış karakterlerden biri. Nalan Şevket rolünde Beril Pozam, ben hayatımda bu kadar iyi antipatik olabilen bir insan görmedim. Başka bir yerde izlemedim ben bu kızı. Yani nefret ediyorsunuz her baktığınızda ekrana ki nefret etmemiz de gerekiyor. İğrenç bir karakter oynuyor. Hafsanur o Mükerrem'in saftirikliğini, işte duygusallığını ama böyle arada yapmaya çalıştığı küçük köylü kurnazlıklarını çok iyi yansıtıyor. Ayda Aksel'i Medya Paşazade rolünde izliyoruz ve Ayda Aksel de benim aynı şekilde taptığım, bayıldığım oyunculardan biri. Kötü kadını o kadar iyi oynuyor ki nefret ediyorsunuz her baktığınızda ekrana. Mahir Günşiray Selim Hoca rolünde, Hande Doğandemir Türkan rolünde, İpek Tuzcuoğlu geri döndü Şaziye rolünde. Yani inanılmaz bir kadro kurmuşlar. Dolayısıyla oyunculuklar o kadar iyi ki senaryonun bütün saçmalığını görmezden geliyorsunuz. Nasıl görmezden gelebiliyorsunuz? Bu dizinin olayı size o kıskanmak, haset, narsizm, aile içindeki favoritizm, bunların hepsini vermek, bu duyguların hepsini vermek ve oyunculuklar bunu başarıyor. Dolayısıyla hikayenin akışındaki saçmalıkların hepsini görmezden gelmeye başlıyorsunuz bir süre sonra. Çünkü bir bölümün içinde yedi yüz kere Mediha Hanım yalan söylüyor mesela Seniha'ya, kızına. Ve öyle bir narsist anne ve öyle bir narsist kardeş izliyoruz ki Halit narsist bir kardeş, Mediha narsist bir anne, Seniha da narsist ebeveyn kurbanı, biraz people pleaser çocuk rolünde Başta Seniha'yı bize birazcık daha böyle o Seniha kötü, Seniha ortalığı karıştırıyor gibi göstermeye çalıştılar ama şimdi Seniha'nın kahramanlık hikayesini izlemeye başladık. Gerçekten kurgunun ilk başında hani Seniha her şeyi organize ediyordu. Abisinin hayatını karıştırmaya çalışıyordu kıskançlığı yüzünden çünkü hayatını mahvetmişler. Biraz dizinin hikayesinden bahsedeyim. Seniha Paşazade kendi evinde hizmetçilik yapmak zorunda bırakılmış bir kadındır kırklı yaşlarında. Abisi var. Halit Paşazade çok ünlü bir avukat. Babaları bunların çok ünlü bir avukatmış. Çok da köklü bir aileden geliyor. Aşırı derecede zenginler. Abisi de büyümüş, babasının tahtına geçmiş. Seniha'nın üniversitedeyken bir şekilde okumasına izin vermemişler. Okuldan almışlar hocasıyla ilişkisi var diye. Meğerse sonradan ortaya çıkıyor ki onu da abisiyle anası kumpaslamış. Seniha'yı bütün aile varlığından bir imza attırarak muaf bırakmışlar ve Seniha'ya eziyet etmişler yıllarca. Bir gün işte Seniha artık uyanıyor bu duruma. Üniversiteye geri dönmek istiyor. Abisinden kurtulmaya çalışıyor. Annesinden haklarını geri almaya çalışıyor. Hikaye böyle başlıyor. Sonra olaylar karışıyor. Mehmet Günsur'un oynadığı Halit Paşazade korkunç narsist bir karakter. Hande Doğandemir'in oynadığı Türkan karakteriyle, Türkan bir şarkıcı, pavyon şarkıcısı gibi bir şey ama tam olarak ne olduğu da belli değil, arabeskçi mi ne. Onunla bir ilişkisi var. Sonra bu Seniha'nın gazıyla annesi evlendirmeye kalkıyor Halit'i. Şarkıcıdan kurtulsun diye, pavyoncu kadını eve gelin getirmesin diye Mediha. Ondan sonra da Nalan'la evlendirmeyi planlıyor Seniha abisini. Nalan da bunların yıllardır iş yaptıkları Enver Şevket diye çok zengin bir adam var, onun kızı. Halit tamam diyor niyeyse, gidiyor peşlerinden bunların. Evlerine gittiği zaman Mükerrem'le tanışıyor. Mükerrem de kuzeni Nalan'ın ve hep Nalan'ı kıskanmış hayatı boyunca. Mükerrem'in babası ölmüş, bunlar borç içinde kalmışlar falan filan. Sonra Mükerrem'le evleniyor Halit Paşazade. Spoiler vermeden anlatabileceğim kadarı bu kadarı. İlk bölümün hikayesi bu en azından. Kalanını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve sonrasında size bu kanalda defalarca anlattığım hikayeyi narsist karakterler izletir tezimin ete kemiğe bürünmüş halini ekranda izliyoruz. Yapmadığını bırakmıyor Halit Seniha'ya. Yani Seniha ayaklarının üstüne kalkmaya çalıştıkça tekmeliyor Halit Seniha'yı. Bu arada Seniha Nusret'le tanışıyor. Nusret babasının eski ofisinde kendini asmaya çalışıyor. Bunların bir boş evi var, oraya çökmüş ofisin üstünde. Orada kendini asmaya çalışırken Seniha bunu buluyor. Yardım ediyor. Lafta bu beş parasız bir müzisyen. Sonra ortaya çıkıyor ki Nusret bu Enver'den ve Halit Paşazade'den intikam almak için geri dönmüş. Çünkü bunlar bir iş yapmışlar, o babasının hayatına mal olmuş. Ama geldiğimiz onuncu bölümde o babanın kim olduğu ortaya çıkıyor falan. Bildiğiniz Türk dizisi standartlarında ilerliyor aslında. Ama bu diziyi şu açıdan izlemenizi tavsiye ediyorum. Oradaki duyguyu yakalayacaksınız. İyi oyunculuk senaryonun açığını nasıl kapatıyor? Senaryo şey değil. Hani bir önceki değerlendirmede şey anlatmıştım ya size, Old Money'de. Senaryoda hiçbir şey yok diye. Bu öyle bir senaryo değil. Bu senaryoda çok fazla şey var. Bu da tam tersine. Aşırı derecede fazla şey oluyor. Gereksiz fazla şey oluyor seyirciye izletmek için. Tabii ki reyting savaşı veriyorlar şu anda. Bir de diziyi bitirme ihtimalleri de var. Ona karşı da böyle bir hazırlık halindeler. Her an kapatıp gidebiliriz dükkanı diye. Bence o yüzden de biraz son bölümlerde saçmaladı. Yani çünkü bölüm başına olan olay sayısı üç yüze falan çıkmaya başladı. Dolayısıyla size tavsiyem Kıskanmak dizisini izlemeniz. Dediğim gibi kitapla ve filmle neredeyse hiçbir alakası yok. Kitabın filmle bir alakası yok. Filmin diziyle bir alakası yok. Hiçbir şeyin birbiriyle bir alakası yok. Fikir olarak benzerlik var. Ama zaten yapılması gereken şey nedir? Bir edebiyat eserinden ilham alıyorsanız onun telifini ödeyip ben bundan ilham aldım demektir. Aynı hikayeyi çekmek zorunda değilsiniz. O fikirden beslendiğinizi söylemeniz yeterli. Kıskanmak dizisi için de Ay Yapım bunu yapmış, gerekeni yapmışlar. Yılmaz Şahin de gerekeni yapmış ve bunu oturmuşlar mükemmel bir diziye çevirmişler. Ben beğendim. Detaylarını konuşmamız için sizden feedback almam gerekiyor. O yüzden bu videonun altına Kıskanmak dizisini izliyor musunuz? İzlemeyi denediniz mi? Siz ne düşündünüz? Yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Ve Kıskanmak dizisindeki karakterler üzerinden psikolojik analiz yapalım mı? Yani buradaki narsist figürüyle diğer narsist figürlerini kıyaslayamayız bile. Çok büyük bir grandiyoz narsist görüyoruz değil mi Halit'e baktığımızda? Ya da Mediha'ya baktığımızda daha önce size narsist anne tezini anlatmıştım. Narsist annenin böyle en kötü, en grandiyoz versiyonunu görüyoruz. Ebeveyn favoritizmini, yani bir çocuğu sahiplenip diğerini dışlamayı görüyoruz. Gerçi bunun nedenleri var, dizi izleyenleriniz biliyor. Ama hiçbir nedenin aklayamayacağı kadar korkunç bir şey yaşanıyor Kıskanmak'ta. Gerçekten Seniha'nın hayatını mahvediyor Mediha. Bu arada Halit'i de Seniha'ya karşı kışkırtan Mediha. Korkunç olan tarafı o. Bir çocuğun diğerine kırdırıyor. Ama bu da narsist anne dediğimiz şeyin en belirgin özelliklerinden biri. Bunları konuşalım mı? Siz yazın, hep beraber üzerine tartışalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.